Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Friday Night Funkin'in bir oyunda, benim de eskiden birazcık oynadığım bir oyundaki ve karakter düzenliyorsun falan. Öyle karakterleri boyfriend'de, girlfriend'de, modlardaki karakterlerle. Şu anda klasik oyundaki karakterler Takman dışında. Bak mesela şuradaki, şu ilk baştaki. Herhalde oyunu hatırladınız, siz de görmüşsünüzdür böyle videolar. Şimdi sesini azıcık alalım ve tamam, haydi geçelim videoya. Zaten karakterlere değil de videolara odaklanın. Evet, gördüğünüz gibi Viti ve Canon, Senpai Pico, Skit ve Pop, ondan sonra Girlfriend, Boyfriend, Dad, Daddy Dears ve Mom ve bir televizyon var. Televizyondan TikTok videolarını izliyorlar. Harika. <laughs> Birazcık şiddetli öksürüyor olabilirim. Bugün hastayım da birazcık. Diyor ki televizyona vurma sen. Sen niye televizyona vuruyorsun diyor. Bu yapımcı da niye televizyona vuruyorsun diyor. <laughs> Haydi bakalım. Bakın işte böyle izliyorlar. Dediye bak ya. Koya bakın bakın. <laughs> Ya ben de bunu seviyordum ya. Bu karakter hoşuma gidiyordu. 4, 5, 2, 5, 1, 5, 1. Çok öksürürsem sorun etmezsiniz değil mi?
Dediklerini niye önceden biliyorum? Çünkü ben böyle bu videoları görmüşüm. Bu videoyu değil ama de, bu televizyonda çıkan videoları.
Well, to be honest, sir, she's a fat ass.
That's the same reason I married her mother.
Ne diyor anlamıyorum.
Wi-Fi のパスワード教えて。
いいよ。I
İnternet şifresi ne?
Y O U. I love you.
<laughs> Güzel.
繋がらなかった。
Kabul edilmedi diyor. <laughs> Bakın. Arkadaşlar bu adam böyle hızlıca klavyeye basıyor ya. Bu animasyon mudur, film midir, neydir? Ama bana onu yollayın ya. Ne olur yollayın. Bakmak istiyorum. Hangi filmdir? Sonuna kadar izleyeceğim. Ve öldük. Aferin. Bak böyle görüyor. Aa, ne kadar kolaymış ya.
Easy enough. I'll give this a try.
Ben de geçip bunu deneyeceğim. Telefondan oynadığıma bakmayın. Telefona da Friday Night Funkin' diyor. Aa böyle ama onlarda B, A tuşu, B tuşu. Sağ sol sağ sol falan var. En sevdiğim 5. haftanın 3. şarkısı. Hatta ben akşam Shaggy modunu atıyorum. Atıyorum bildiğiniz. Shaggy mod gelecek. Yalnız bir sorun var. Bende Shaggy falan gözükmüyor. İşte ben de göremedim. Ne? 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 Şarkı bitince de direkt videoyu durdurup ve oyundan atıyor. Ondan sonra de, oyundan atınca da videoyu durdurmalıyım o atmadan önce.
Attıktan sonra tekrar geçeceğim. İkinci haftayı deneyip ikinci haftadaki şarkıları deneyeceğim. O da bitince de işte üçüncü haftanın şarkısına geçeceğiz. Yani öyle geçecek.
Just a freestyle.
Freestyle. Well, let me sit back. Go ahead, Marshall.
Yani toplam 4 şarkı düşünün.
Years ago, we tried to.
Birinci haftanın iki tane şarkısı. İkinci haftanın bir tane şarkısı ve üçüncü haftanın da bir tane şarkısı.
Years ago, we tried to. It's a lie.
Did you want to try to read something from your book?
Yeah.
Bakın. <laughs>
Yes, hello. I was wondering if you
Dur, dur bir dakika, ben burada kimin eksik olduğunu buldum. Limon adam yok. Ne?
No, man, you're thinking of.
<laughs> Dedinin ağza bak. Hepsinin ağzı açık kaldı. Diyor ki İsmail Kurt'ta böyle bir şey mi vardı? Böyle yapabiliyor muyduk?
Could it be that he's a robot? Nah.
Arkadaşlar bu videoyu da bakın, yorumlara açıksa da en sevdiğiniz şarkıyı yazın. Ve mesela ben annenin 3. şarkısını seviyorum. Gayet güzel. Şu böyle çıldırma anı gayet güzel. Ne ben? Siz de böyle yazın dediğin 5. şarkı. 5. şarkı ne? Dedenin 3. şarkısı. Pico 1. şarkısı. Ve
This, I'll give you a kiss. Okay. Oh, damn. If you land this one, I'll give you a kiss. Oh, my God!
İşte böyle oluyormuş. Ve masa sesleri gelebilir çünkü bir masa yanında.
No, I just gave
Aa, vampir Transilvanya filminden alıntı.
That's what she said.
Bir ses geldi.
Can I have a peppermint?
You can have a peppermint.
That's too hot for me.
Hey!
Siz İngilizce anlıyorsanız bunların şu an ne olduğunu anlarsınız. Ama ben anlamıyorum. Ben aslında videoya bile bakmıyorum. Burada kulaklıkla oynuyorum. Siz izleyin, ben izlemeyeceğim.
Oh my god, you're so funny.
Ciddiyim bu arada. İzlemiyorum ben.
Can I crush?
Yeah. Do you believe in Santa? No. Oh, you must wake up. Santa is real.
My golly, he's real.
Yo, let's check out my yacht.
Yeah, can we get 2 chicken sandwiches? Okay, chicken sandwich.
<laughs> Piko niye sövdü acaba?
That's your girl? Yeah.
I, O, A, I, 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 O, O, A, I, I.
Wow. You are stunning. Oh, thank you. How long y'all been together? Oh, we've been together 10 years. 10 years?
Şurada bin karış oldu.
I don't see a ring on her finger.
Aç şunu da.
Oh, that's because we didn't get married yet.
Ne?
Wow.
Dediğim kulaklıktır.
I went out with somebody that beautiful. I would definitely have a ring on her finger by now.
Kablolu kulaklığa anca param yeter.
Okay, that's good for you.
Çok, çok bir para biriktiremedim.
How is that good for me? I mean, it's good for you if that's what you want to do. Who said that's what I want to do? You said that's what you would do. I didn't say that's what I want to do.
Arkadaşlar size evimizi anlatayım.
I said that's what I would have did.
Evimiz normal
Oh my God!
You're just mad that I can do something with my guitar hands that you'll never be able to achieve in your entire life.
sizin düşündüğünüz evlerden değil, böyle farklı bizimki. İşte
So yeah, you're gay.
özellikleri var, farklıdır. Mesela ben de herkes ateş topu sever.
Bitches be like, you, wow, I, bitch what?
Ben
Speak. Spit it out.
<laughs> işte öyle.
Bak şimdi. Evimizin en garip şeylerinden birisi de mutfak evin içinde değil, dışında.
People are telling me I'm like 2 years old.
Ama da
I'm 11, so shut the
mahallede falan değil ama ve evin içinde ama ve odaların içinde değil. Ondan sonra bizim banyomuzun içinde değil, tuvaleti yanında. Musluk tuvaleti içinde değil de dışında, yanında. Yani bizim ev böyle farklıdır. Özelliklerim benim ailem herkese farklıdır. Ben kendi herkes ateş topunu, dört kolunu falan sever. Ben şeyi severim, güncellemeyi. Muhtemelen siz de Kaslı Ali izleyicileri siz de farklısınızdır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ve görüşürüz. Bay bay.